Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Stick War Legacy'nin yeni bir bölümüyle karşınızda olacağım. Haftalık misyonlarda 49 ve 50 oynayacağız hep birlikte. 49 ve 50. Evet, hızlı bir 49'a giriş yapalım arkadaşlar. 6 grup ölüler geliyormuş. Güzel. Karşıda ne varmış? Deri kostümlü, değil mi? Deri kostümlü ölüler ve kayı var. Arşivden hariç hepsini kullanacağız. Şu each wave diyor ya, onu anlamadım ya. Neyse, devam ediyoruz. Geceden sabaha kadar kurtulacağız arkadaşlar. Şimdi karşımıza ölüler geldiği için hemen kostümleri bir vahşiye çevirelim. Hepsi vahşi olsun abi. <coughs> Anam. <coughs> Anam. Karşıda ölülerimiz var. Gel bakalım, gel. Neredesin? Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Kostümümüz vahşiye döndü mü? Döndü abi. Kostümümüz vahşi. Şimdi Dit Kay da gelecek. Bize o zaman var ya şuna ya ben paraya vereceğim arkadaşlar. Paraya vereceğim. Şuradan Sperton sağlığı ve Sperton mızrağı işimizi görür diye düşünüyorum. Bir başlayalım. Nasıl bir şey gelecek? Kaç parayla başlıyoruz? 1500. Hemen şunu tak. İki tane de şey tak abi. Hiç düşünme. Hızlı bir şekilde paraya para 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 para. Abi şunu göm. Aslında şu Magical'ın minyonuna verip minyonlar alıp basabilirdik ya. Hızlı bir şekilde bir tane savurma çıkarsam şimdilik 500 yapıp çüş çüş. Gördünüz mü? Adam direkt nereden vuruyor? Tamam. Hızlı bir şekilde gençler şunu bir bırak. Bir tane daha bas. Abi bunlar hızlı gelmeye başladı. Bunlar hızlı gelmeye başladı. Ben şuradan iki tane şundan basayım. Evet. Gençler güzel gidiyoruz ya. Abi bir tane daha bas şundan. Güzel. Güzel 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 güzel. Yapma. Şey geliyor.
Güzel oldu. O güzel oldu. O güzel oldu. Benim aslında bir tık daha sen de gel abi. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Hızlı bir şekilde. Oğlum. Gel. Bir tık savunmaya harcayacağız abi. Şu arkaya geçen yaratıklar var ya, şunu bir geber. Arkadaki bizimkilere şey vermedi. Dirlik vermedi. Tamam. Kötü değil, kötü değil, kötü değil, kötü değiliz, kötü değiliz, kötü değiliz. Hatta bir tane daha bundan bas, bir tane de bundan bas. Maksimum milyonumuz tamam. Abi biraz para biriktirirsek sabaha kadar bence kurtardık mı? Buradan gelen yok. Diitkayı. Diitkayımız geldi. Abi şunu bir getirsene bana. Şunu bir kafana yersen bebeğim. Seni bırak. Seni bırak. Sen gel. Dur. Şunu da bir kafana ye. Sen de geri git. Gençler sıra sende. Gel abi. Oh güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi güzel oldu. Vay. Şunu da kafanı yersen bebeğim. 146. 10 numara güzel. Zehirliler geldi. Bunlara saldırı ver. Evet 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 evet. Abi. Lan oğlum. Size bir şey diyeyim mi? Bu zehirliler bizi mahvedecek. Bir geri çekilir misiniz? Bir neyin ne olduğunu görelim abi. Bir geri çekilin. Ben hatta hepsini içeri yollamak istiyorum. Şu zehirler bir gitsin abi. Zehirler bir gitsin. Hepiniz bir geri çekilin. Zehir mehir kalmasın. Güzel.
Vallahi ne diyorsunuz? Bence bunu böyle bitiririz. Şunu da kafanı yersen bebeğim. Zım. Güzel. İlk günü bence atlattık gibime geliyor bana. İlk günü atlattık. Devam ediyoruz. Level 50'deyiz. Arkadaşlar hemen 50'ye girelim. Günlük levelimiz. Madenci yok. Maden yok. Kale okçusu yok. 3000 altında başlıyoruz. Şey girmiş, elit arşidinler geliyor. Biz tüm her şeyi kontrol ediyoruz. Anam. Bak para yok. Para kazanamayacağız. Yani maden yok. Madenci yok. Ve kale okçusu yok. Bize 3000 altın veriyor. 3000 altında diyor ki size şey giyinmiş. Adını size getirdim. Yaprak kostümü giyinmiş. Arşidon elitini öldür. Şimdi 3000 verdiğine göre 500 500 1200 ondan bassak. Bir saniye şurada düşünelim. Şimdi gençler 3000 vermiş artı 3 vermiş. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Şimdi kostümü değiştirelim. Kostümü değiştirelim. Şunlar daha ucuza inşa etmiyor muydu bizi? Evet, bunlar daha ucuza inşa ediyordu abi bizi. Bunları giyelim. Yaprakları ucuz bir şekilde çıkarız. Ne çıkardık? O kar. Şimdi bunların hepsi leaf mi leaf? Kostümümüz leaf mi leaf? Şimdi biz bu üçü para basamayacağız. Sıkıntımız orada. Yani ne çıkardık o kar. Vallahi Sperton'u daha çok kullanırım gibime geliyor. Ben Sperton sağlığına vereyim. Üçünü de. Hiç değilse Sperton'un canı fazla olsun. Çünkü karşı tarafta yalnızca okçu kullanacak. Hazırız abi. Şimdi baba 3 tane bundan bas. Bir tane giant bas. 300'üm kalıyor. 300'e 2 tane bundan bas lan. Sen şöyle saldırıya git ya. Tamam sen saldırıya git. Orayı bir bitirin. Abi direkt saldırı. Çünkü para yok. Bir tane daha bundan basabiliyorum. Geldi. Güzel. Ben Giant'ı kontrol etmiyorum istiyorum. Giant'ı bunun önünde tutar. Giant'ın deprem saldırısıyla birlikte bunları halledebiliriz diye düşünüyorum. Giant'ım çıksın. Giant hadi oğlum. Hadi bebeğim. Şöyle hızlı bir şekilde. Elim şurada dursun da abi.
Direkt saldırıya. Hadi. Çok yavaşsın. Güzel. Bizim şunlar zarar görmesin. Oo bak şimdi bak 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 bak. Şunu bir ver abi. Hepsini bir yık. Abi. Şunu bir yık. Lan. Giantım gidecek. Sakın. Gel abi bas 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 bas. Size bir şey diyeyim mi? Bize asker lazım. Bize asker lazım. Bize asker lazım arkadaşlar. Bu adamları içeriden çıkarmazsak işimiz görülür bizim. O sırada bunların canı dolar. Lan. Yemin ediyorum var ya. Bir tık alsaydım sizi. Bir tık bir tık bir tık fazla değil. Bir tık. Şuraya bir gelsene. Gel şuraya. Şuraya bir gel. İki tane adamla çok fazla can dolmaz abi. Siz bir şöyle geri durun. Ben şurada kalayım. Bu şekilde bir ileri bir geri. Şurada kal abi sen. Sen şurada kal. Siz içeride kalın. Şunu bir yesene. Bebeğim şunu da bir ye. Güzel. Adamda asker kalmadı. Asker kalmadı adamda. Saldırı yapayım mı ya? Yeter mi bu kadar asker? Bilmiyorum ki. Karşı tarafta ne var bilmiyorum abi. Tamam gelsin. Şöyle kalayım. Karşı taraf ne gelirse gelsin abi. Yardım çağıramıyorsa bu kadar adamla belki bir tık işini bitirebilirim. Yardım çağıramıyorsa, yardım çağırıyorsa sıkıntımız büyük olabilir. Güzel. Şunu da bir kafalarına geçir abi. Şunu da bir daha. Lan oğlum. Şunu bir geçirsene kafalarına. Şunu da bir geçir. Asker kalmamalı orada. Bu saatten sonra bir şey yapmama gerek var mı? Şöyle bir depremini vereyim. Depremle bitirelim abi. Yemedi, dur dur dur. Depremle bitireceğim. Depremle bitireceğim. Adamın askeri yok. Depremle bitireceğim. Deprem abi. Depremle şey yıkıyoruz. Hadi bismillah. Gelsin. Gel oğlum bir deprem. Deprem heykele zarar veriyor muydu? Veriyordu sanırım. Ver abi.
Budur. <laughs> Zevkliydi, zevkliydi, zevkliydi arkadaşlar. Neyse. Bugünlük de bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.